Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Bugün turşu günü arkadaşlar. Turşu yapacağım tam mevsiminde. Bol bol yiyelim diyerekten ister bol bol yapın, ister ben size hemen göstermelik yarım kilo 5-6 tane 5-6 tane göstereceğim. Sarımsak turşusu, çabuk yiyebileceğimiz sıcak turşu yapacağım. Salatalıktan bir de erik turşusu. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Tarife geçelim. Evet arkadaşlar, 10 liraya aldım eriği. 15 liraya da o var. Düştü bayağı. Çünkü hani benim kız da çok seviyor eriği. Ondan ilk erik turşusundan başlayalım. Şöyle eriklerimizi yıkadım. Gelecek şekilde dolduruyoruz. Şöyle güzellerinden koyalım. Eriğin tam bol zaman arkadaşlar. Bol bol yapın, koyun. Sonra böyle değişik böyle yemeklerinizin yanında yiyin. Yapacak bir şey yok. Şöyle doldurduk. İyice dolduruyoruz arkadaşlar. Sonra hepsini bir yapıyorum. Sonra salatalık aldım arkadaşlar. Kilosunu 3 liraya. Güzeller güzeli şöyle görüyorsunuz. Mükemmel. Ben bunu sıcak turşu yapıyorum. Ben biliyorsunuz pazarda da satış yapmıştım. En çok gidenlerin arasındaydı bu salatalık turşusu. Şimdi tam mevsimi de daha da tabi olacak, daha gelecek, hemen çıkmış ve bolken. Bazen insanların canı yemeklerin yanında böyle turşu gibi şeyler ister ya. Şöyle aralarına da ben bunu şey koyacağım şimdi, sarımsak. Evet arkadaşlar, arasına taze sarımsak aldım. Şöyle gördüğünüz üzere çok taze. Yıkadım. Suyun içine koydum. Sarımsakları soymak isterseniz arkadaşlar suyun içinde bekletin bir yarım saat, bir saat. Ondan sonra daha çabuk soyuluyor. Ama ben bunların kabuklarını soymayacağım. Yıkadım güzelce. Şöyle bütün bütün koyuyorum. Kabuklu arkadaşlar. Taze sarımsak bu. Taze sarımsağın en tazesinden. Kabuklarını soymuyorum çünkü içinde tazecik var. Şöyle 5-6 tane attım içine. Şöyle. Tekrar salatalık doğrayacağız arkadaşlar üstüne. Şöyle salatalıklarımızı doğrayalım. Bir tane daha doğrasak yeter herhalde. Bugün turşu günümüz olsun. Allah nasip ederse tekrar yemek çekeceğim. Antalya'nın mezelerinden bir iki tane meze yakaladım. Onları şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu turşuları yapıyorum ya. Sizin oralarda yöresel yemekleriniz varsa bana yazın da ben de arkadaşlarıma göstereyim. Ben Antalya'nın yöresel yemeklerini araştırıyorum zaten, bildiklerimi anlatıyorum. Eğer ki sizin de yöresel yemekleriniz varsa çok güzel yaptığınız, onların da bana yazarsanız çok sevinirim. Ben de yapmaya çalışırım inşallah.
Böyle masrafsız, pratik, herkesin yapabileceği yemek çeşitleri varsa meze çeşitleri yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar şimdi üstüne de sarımsak koyduk. Şöyle bolca taze sarımsaklardan, kabuklarını soymadım arkadaşlar. Bu pratik turşu, hemen yiyeceğimiz, her şey taze olsun, böyle ağzımıza gelince böyle tane tane yiyelim. Şimdi sarımsağa geçelim. Arkadaşlar sarımsaklar taze sarımsak. Şu püsküllü yerlerini alacağız. Şöyle ucundan keseceğiz arkadaşlar. Bunların da ben kabuklarını soymadan yapacağım. Şuradan da keselim. İki başından kestik. Bakın şöyle şöyle taze taze çıktılar. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle kabuklu kabuklu kuracağız. Kabuksuz sonra kuracağız. Bu taze sarımsak kuruyoruz şimdi. Kafa kafa da kurmayı ben sevmiyorum. Böyle bütün bütün. Böyle ben ayırıp ayırıp yapıyorum. Husisi büyük kafalarından seçtim ki böyle tane tane çıksın diye içinden. Şöyle gördüğünüz üzere güzel güzel kuralım. Kabuklarını soymuyorum arkadaşlar. Şimdi kabuksuz taze turşu kuruyoruz. Sarımsak turşusu tazesinden, en tazesinden. Şimdi tam mevsimi. Sonra kabuksuz da kuracağız. O ayrı bir şey. Bu kabuklu taze sarımsak turşusu. Şimdi bir kafasını yapıyoruz. Tane tane. Ben bunları yıkadım, iyice kuruladım. Arkadaşlar ha, yanlış olmasın. Bizde yanlış olmaz. <laughs> Bizim racona ters. Biz hep doğrusunu biliriz. Doğrusunu göstermeye çalışıyoruz. Hani herkesin yapabileceği, herkes becerebileceği şeyleri göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bir tanesini kafasına koydum. Şöyle gördüğünüz üzere büyük taneli yaptım. Büyüyemezseniz küçük de yapabilirsiniz. Fark etmez. İçine şöyle 10 kadar karabiber attım. Tane karabiber. Şöyle biberiye biliyorsunuz biberiye. Yaprağı biberiye olanlardan. Hani çayın içtiğimiz biberiye yapraklarından da şöyle 5-6 tane atıyorum. Gerçekten ben bunu sattım. Herkes bayıldı. Hep sordular ama bu zamanda yakalayabilirsek oluyor. Yakalayamazsak geçti. Bilememiştim de o zaman. Çok kurup da yapamamıştım. Elimde kalır diyerekten. Ama şimdi bu sene size hemen göstereyim istedim. Şöyle tekrar soymaya devam ediyoruz arkadaşlar. İnanın bu turşuları yapın. Hediye götürün. Bol bol yiyin. Sarımsağın da ucuz zaman tam şimdi. Kilosu 15 liraya düştü burada. Bağı 5 liraya 10 liraya satıyorlar. Hani daha ben kendim devamını yapacağım da ben size göstermelik için yapıyorum. Kaçırmadan, çünkü hemen geçiverse yapamayız bunu. Bu taze sarımsağı tane tane kafa kafa koysak o kullanışlı olmuyor arkadaşlar. Böyle yapınca kullanışlı oluyor. Yemekleriniz yanında bol bol yiyin. Antibiyotik antibiyotik. Kışa hazırlık yapın. Serin yerde tutun. Nasıl arzu ederseniz. Şöyle bir tane daha yapacağım.
Güzel güzel yapalım. Güzel güzel arkadaşlarım görsün. Allah'ın izniyle. Şöyle kabuklu taze sarımsak turşusu koyuyoruz ama kafa kafa değil, tane tane yapıyoruz. Şöyle kabuklarını da soyun. Birleşik olanları da koyun arkadaşlar. Soymadan. Arkadaşlar sarımsağın bol zamanı şey de yapabilirsiniz. Ben bunları ayıtlıyorum. Dediğim gibi suya batırıyorsunuz. Suda çözülüyor. Tane kafalarını ayıtlıyorsunuz. Dondurucuya atın. Orada da saklayabilirsiniz sarımsakları. Elinizde kalanları. Ama ben tercih eder miyim? Bol zamanda eğer ki ucuz olursa tercih ediyorum. Ama pahalıyken de alıp da atmaya gerek yok. Hani her şeyi düşünmek lazım bu devirde. Şimdi yine koyduk arkadaşlar. Yine 5-6 tane karanfil atıyor. Karabiber atıyoruz. Şöyle. Yine biberiye yapraklarımdan atıyorum. Buna çok yakışıyor sarımsak. Bu yaptığım işlemler. Şöyle. Ben hepsini doldurup geleyim. Arkadaşlar 4 tane böyle çıktı küçük kavanoz. 5 tane yoktu. Çünkü yarım kilo almıştım. Bilemedim. Küçük kavanozda yeter demiştim. Bugün Allah nasip ederse yine alıp yapacağım. Biz de diyoruz hile yok. Şimdi arkadaşlar bu sarımsak turşusu, bu erik turşusu. Erik turşusuna hiçbir şey koymadık. Salatalık turşusu yaptık. Salatalığın üstüne sadece kabuğu soyulmamış taze sarımsak attım. Şimdi biz bu turfanda olacağı için. Şimdi bunların hepsine ben birer çay bardağı sirke koyuyorum. Üzüm sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmez. Şöyle birer çay bardağı. Benim çay bardağım küçük. Büyük varsa yarım bardak koyun arkadaşlar. Şöyle üçüne de aynı şeklerde koyuyoruz. Bu kavanozların hepsi aslında aynı boyda. Biri yandan büyük, biri enden büyük olduğu için böyle oldu. Hani öyle, neden öyle demeyin. Şimdi yarım çay kaşığı kadar limon tuzu. Çay kaşığının yarısı. Limon tuzunu ekledik. Limon tuzsuz olmaz arkadaşlar. Gerçekten olmuyor. Çok denedik, olmuyor. Şimdi yarım tatlı kaşığı şeker. Bu kavanoz ölçüleri arkadaşlar. Küçük kavanoz bunlar. 1 litrelik değil, küçük kavanozlar. Yarım çay tatlı kaşığı da şekerini koyduk. Şimdi kaya tuzuna geldik. Dolu dolu bir, birer kaşık. Tekrarlıyorum. Yarım çay kaşığı limon tuzu. Yarım tatlı kaşığı şeker. Birer tatlı kaşığı da tuz ilave ettim.
Birazcık daha aktaracağım ben bunları arkadaşlar. Az gibi geldi gözüme. Şöyle. Yarım kaşığı geçsin. Bir kaşıktan birazcık fazla olsun. Dolu dolu koymadığım için öyle oldu. Dolu dolu yaptım şimdi. Tekrarlıyorum. Birer çay bardağı sirke koydum. Yarım çay kaşığı limon tuzu koydum. 1,5 yakın tatlı kaşığı, dolu dolu olursa bir kaşık kaya tuzu koydum. Yarım tatlı kaşığı da şeker koydum arkadaşlar. Şimdi elimde bir limon var. Limonun kabuklarını soydum. Şöyle üstlerine gelecek kadar ekşilik versin diye limonla kapatıyorum arkadaşlar. Eriğimin üstüne. Eriğimin üstüne koyuyorum sadece. Erik ekşi olsun diyerekten sadece eriğe koydum. Bunlara koymuyorum. Şimdi kaynar suyumuz var. Suyumuzu kaynattık. Hemen üstlerine geçecek kadar sıcak su arkadaşlar. Bu pratik turşu. Hemen yiyeceğiniz 2-3 güne ama tatlanacak, hemen yiyeceğiz. Şöyle kapaklarını iyice sıkıca kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bu acil turşu arkadaşlar. Acil turşu yapıyoruz şimdi. Sonra ben bir günde normal turşusunu kuracağım bunları. Şöyle hava almasın. Kapatıyoruz. Hepsini üçünü de gölgelik bir yerde tutuyoruz arkadaşlar. Salatalık 2 güne 3 güne kalmadan olur. Erik de bir haftaya olur. Çünkü özünü çeksin diye. Sarımsak da bir haftaya olur arkadaşlar. Eğer ki sormak istediğiniz varsa ben yanıtlarım. Hani siz daha fazla kurmak istiyorsanız daha fazla kurun. Ama ben şimdilik size böyle 3 tane hemen pratik gösterdim. Daha çoklarını sonra yapacağız. Şimdi bu pratik turşu hemen yememiz için. Eriğin zamanında erik de bol bol olduğu için bol bol yapın. Sonra kışın rahat edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıcak suyu yapıp kapattım. Kesinlikle hava almasın, takip edin. Eğer ki bir yerden kaçıntısı varsa, su kaçıntısı, bilin ki kapaklarınız iyi kapanmamıştır. Sıfır kapaklar olacak. Kesinlikle sıfır kapak olacak. Siz daha çok yapın. Ben size sadece göstermelik yaptım. Sonradan da 40 güne 45 güne ferponda mı ne diyorlarsa, ferpondan mı, onu yapacağım ben size. Ama şimdi bu pratik turşu. Limonun şeyimiz çok zamanı. Yeşil eriğin. Salatalık ucuzladı. Hemen böyle günlük yemek için. Sarımsağın taze sarımsaktan yaptık. İster kafa kafa yapın, ister böyle benim tane tane olunca daha güzel oluyor olaraktan size göstermek istedim. Bu şimdi taze sarımsak arkadaşlar. Kurusunu sonra yapacağız. Size 3 tarifle geldim. 3 turşu. İnşallah beğenirsiniz ve bana cevap verirsiniz.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten becerebildiğimiz, bizim yapamadığımız yemek çeşitleriniz varsa bana yazın. Ben burada göstereyim hangi yöre olduğunu, nereden yazdığınızı tabii ki söyleyeceksiniz. Kim olduğunuzu da yazarsanız ben de elimden nacize yaptığım yemekleri burada tarif ederim. Başka arkadaşlar da faydalansın diyerekten. Antalya yemeklerini tabii araştırıyorum. Güzel yemekler çıkarmaya çalışıyoruz. Zeytinyağlılar çok yapacağız. Önümüz yaz. Börülce, taze fasulyenin çeşitlerini, patlıcan, kabak. Hep böyle diyetten gideceğiz. Diyet yapmamız lazım arkadaşlar. Çaresi yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Yeni videolarda görüşmek üzere.